Opel, ikonik Manta modelini elektrikli bir konsept araç olarak yeniden tasarladı. 1971 Elektro GT prototipine göndermede bulunan elektrikli konsept, klasik Opel renkleri olan sarı, siyah renk kombinasyonu ile tasarlandı. Manta, profilden bakıldığında 70'lerdeki halinden adeta farksız görünmesine rağmen çift renkli jantları ile günümüze yaklaşmakta. Manta GS e ElektroMOD, orijinal Manta A modelinin çizgilerini korurken günümüz teknolojisiyle donatıldı. Manta GS ElektroMOD, klasik tasarımını modern elektrikli teknolojilerle birleştirerek dikkatleri üzerine çekiyor. Opel Manta GSE tasarımı ve teknolojisi bakımından günümüz dünyası ile 70'lerin o tadına doyulamayan tasarımlarının harmanı niteliğindedir. Arka kısımda ise klasik duruşunu korumasına rağmen ön kısım görenleri şaşkınlığa uğratıyor. ayküar kodları ile dünya ile iletişime geçebilen Manta iç mekanda ise sürücü odaklı dijital bir kokpite sahip. Spor çizgiler taşıyan sarı çizgili siyah koltuklar aracın dinamizmini tamamlıyor. Performans ve menzil değerlerinden bahsetmek gerekirse araç 108 kW yani 147 beygir güç üreten elektrikli motoruyla dinamik bir sürüş deneyimi sunuyor. 31 kWh saat kapasiteli lityum iyon bataryası sayesinde yaklaşık 200 kilometre menzil sağlayabiliyor. Enerji geri kazanım sistemi sayesinde batarya ömrü ve menzil artırılabiliyor. Manta GS E ElektroMOD birçok elektrikli otomobilden farklı olarak otomatik mod ile 4 ileri manuel vites kutusu seçeneğiyle üretilmiş bir otomobil olup geleneksel sürüş deneyimini sürücüsüne sunup her viteste elektrik motorunun sağladığı başarılı tork değerleriyle hızlı ve sessiz bir şekilde hareket edebiliyor. Sıfır emisyon değeri sunan Manta 150 km saat maksimum hıza ulaşmakta. Özellikle ön kısımda yer alan dijital vizör aracın modern yüzünü yansıtıyor.
1970'li yılların süperstarı Opel Manta, şimdi ElektroMOD adıyla tamamen elektrikli konsept araç olarak geri dönüyor.